İyi günler. Ben Sensei Hakan Alpay. Evet. 29 Ekim 1923 Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 102. doğum günü, doğum yıl dönümü. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar olacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene diyor Mustafa Kemal Atatürk. Bilmek ve tanımak. Evet, Mustafa Kemal Atatürk'ü maalesef insanlarımız sadece biliyorlar, tanımıyorlar. Laiklik, devletçilik, cumhuriyetçilik, halkçılık, milliyetçilik, bu doktrinleri bilmeniz lazım. Bilmemiz lazım. 4000 tane cilt kitabın altını çizmiş satır satır. Yani renkli çizmiş. Bir gün siyah çizmiş, bir gün lacivert çizmiş, bir gün mavi çizmiş, bir gün siyah çizmiş, sarı çizmiş, kırmızı çizmiş, çizmiş, çizmiş. Evet. Mustafa Kemal Atatürk bir dahiydi. İki tane küçük anekdot bildiğim kadarıyla size paylaşmak istiyorum. Sakarya Meydan Muharebesi'nin son günleri 1922 ordulara ilk hedefiniz Akdeniz komutu verilmiştir. Ve Yunanlar yavaş yavaş kazdıkları cephelerden geriye doğru çekilmektedirler. Etrafındaki yardımcıları derler ki paşam askerimiz gitsin, yok der, bekleyin. Aradan zaman geçer. Paşam bekleyin der. 2-3 tekrardan sonra aradan yaklaşık 1-2-2,5 saat gibi süre geçer ve o boşalan Yunanların boşaltmış oldukları cepheden patlamalar başlar. Yani bu bir tuzakları. Mustafa Kemal Atatürk'ün ne kadar büyük bir strateji üstadı, uzmanı olduğunu, nasıl ileriyi gördü, nasıl bilgi ve birikimleri orada etrafındaki kişiler paylaştığının bir misalidir bu. Sadece bu davranışı Mustafa Kemal Atatürk'ün ne kadar mühim bir şahsiyet olduğunu bizlere gösterecektir, göstermektedir, göstermesi gerekir. Diğer ikinci anekdotum 1880'lerde başlayan yurt dışına yüksek tahsil için öğrenci getirme götürme anlaşması diyelim. Ve Mustafa Kemal Fransa'ya sanat, edebiyat, işte müzik öğrencilere giderken Almanya teknik üzere kişiler gidiyor. Bunlara şunu söylüyor. Bakın, mesleklerinizi yapın. Ama golf, tenis oynayın ve ata binin diyor. Bakın, Bu nasıl bir ileri görüştür? Ve Birinci Dünya Savaşı çıktığı zaman bütün ülkeler Avrupa'daki o eğitim için giden öğrencileri geri çekerken Mustafa Kemal Atatürk hayır onlar kalacak diyor ya. Onlar ülkemin geleceği diyor. Evet. Bilmek ve tanımak arasındaki fark bu olsa gerek. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle, sevgi ve saygıyla anıyorum. Mekanları cennet olsun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilelebet, ilelebet payidar kalacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene. Sevgilerimle. Ben Sensei Hakan Alpay. Os.